Arkadaşlar bugün Bertu, Barkın ve ben kameramanımız Mert'le Gemuç oynayacağız.
Arkadaşlar Gemuç kimsenin oynamadığı bir oyun ve biz de bunu oynamak istedik. Gemuç bizim oynadığımız bir oyundu. Şimdi bizim adamlarımız var. Mesela ben ve evet Ahmet Emir Toprak, Barkın Ateş Adam, ben Buz Adamım Bertu, Mert de e, ne adamdım?
Ben Toprak.
Mert Su Adam. E, Mert ikinci ajan, ben birinci ajan, Barkın üçüncü ajan, Ahmet Emir dördüncü ajan.
Video sahibi Ahmet Emir görüntüde şimdi.
Evet. Şimdi e, oyunun amacı biz e, balıkları tutuyoruz, yemek yiyoruz, karn doyuruyoruz. Bu bizim bulunduğumuz yer gemiye ve uçağa dönüşebiliyor. O şekilde bazı yerlere gidiyoruz. Ve bizim rakiplerimiz kum adam, rüzgar, rüzgar adam ve çimen adam. Onlara karşı geliyoruz. Tam artık gemideyiz. Yiyeceklerimiz var.
Arkadaşlar ben bu e, bunu bu odunu silah yapmayı deniyorum.
Mert gel. Gizli yerimizi gösterelim onlara. Gel. Beni takip et Mert. Barkın çekil. Gel Mert. Ahmet Emir hava durumu nasıl? İki, üçüncü, dördüncü ajan.
Birinci ajan hava durumu sıcak.
Tamam. Dikkatli olun. Mert gel. Hapşuruk canavarı beni hapşurttu. Öyle bir şey. Arkadaşlar burada bizim bulduğumuz değerli taşlar var ve gizli yerimiz var. Mert gelince göstereyim bir daha. Mert gel. Bakın burada bizim em, özel taşlarımız var. Burada da bizim gizli alanımız var. Orada özel değerli şeyler var. Tam orada tamam gösterdik. Mert çekil kapatayım. Burayı kimseye göstermedik şimdiye kadar. Bilen kişiler sadece ben, Mert, Barkın ve Ahmet Emir. Artık siz de öğrendiniz. Şimdi buralar bizim savunma yerlerimizden biri. Ahmet Emir. Dördüncü ajan savunmaya hazırlan. Ee, daha doğrusu şey adam, ne adamdın sen? Toprak adam. Diğer adam, e, kum adam, rüzgar adam ve çimen adam geliyorlar. Oradalar. Savunmamız lazım. Arkamızdan da büyük bir fırtına var. Hava durumu yanlış bakmışsın. Geliyorlar.
Alev!
Kalkan. Beni sallıyorlar burada.
Kalkan! Ah!
Yer sallandı.
Ah! Ah!
Ah.
Ah!
Bu geliyorlar.
Ah!
Şuradan da fırtına geliyor. Otopilot. Hemen em, Amerika'dan Brezilya'ya uçakla gidiyor. Aman em, gemiyle gidiyoruz. Arkadaşlar Gemuç gemi ve uçağa dönüşebildiği için Gemuç ismi.
Çabuk!
Gemiyle gidiyoruz hadi. Yarın oradayız. Kurtulduk onlardan.
Ah!
Bütün elementlerin kaplamasını açtım.
Benim bir yerim yarıldı.
Bütün elementlerin kaplaması korunmasını açtım.
Çim adam benim buramı.
Bu bizi birazcık koruyacak.
Çim adam ben benim bir yerimi yardı. Şu an e, zorla acıyor.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bertu!
Size vereyim mi?
Ne? Oğlum şimdilik gerek yok.
Nereye koyayım?
Ee, sen de dursun. Gel, gelebilirler. Tamam, Amerika'da var. E, akşam oldu. Yarın sabah dokuz on gibi Amerika'dayız.
Hadi ben uyumaya gidiyorum.
Ben aşağıda balık tutuyorum. Mert gel.
Nerede?
Onlara gizli yerimizi gösterelim. Sen uyumaya git.
Birinci ajan bu zaten, ben uyuyayım mı?
Uyuyabilirsin. Mert ilk önce ikinci katımızı gösterelim, tamam mı? Sonra bodrumu gösterelim.
Ben uyumaya gidiyorum. Beni uyandırmayın. Gizlice gösterin.
Tamam. Gel Mert. Bana ver iki dakika, ben bir göstereyim. Arkadaşlar burası bizim ilk katımız. İkinci katımızı gösterelim. Uyuma ve dümen kontrolünün olduğu yerler, yerde burası. Barkın uyuyor. Daha doğrusu üçüncü ajan uyuyor.
Ya şunları kırman lazım.
Geldim. Mert buyur, geçebilirsin yerinden kameraya.
Yapma.
Şimdi bodrumu göstereyim. Gel Mert. Kamerayı sonra sana vereceğim. Buradan erzakları topluyoruz. Şurada bir tane market var. Bankların olduğu yer. Burası da bizim yolumuz. Şöyle taşlardan, tuğlalardan oluşan. Burası da bizim bodrum yemek yeme yerimiz. Şurada bir tane kolonyamız var. Kendimiz doğal yaptık. Mert, Bar- Barkın ve ben yaptık. Doğal kolonya. Burada masalar var. Yemek yerleri, oturaklar, yatma yerleri, dinlenme. Buyur Mert. Yani açıkçası çok aşırı güzel bir yer. Ahmet Emir.
Evet.
Amer e, Brezilya'ya vardık. Yarın uçakla Türkiye'ye git. Yol doğru yola çıkacağız. Erzakları toplamamız lazım.
Sabah olsun. Sabah olsun.
Şimdi kamerayı Barkınken geç. Tamam. Gel Barkın. Hadi gelin erzak toplayalım. Gelin. Çabuk.
Ben burada şeyleri kontrol
Bertu.
Tamam.
ediyorum.
Yeni silah.
Çabuk gel. Erzak toplayacağız. Ahmet Emir yakıt topla, ben yiyecek toplayacağım.
Bertu yeni silah A doksan.
Tamam. Gel Barkın, oraya gösterdik. Ben yiyecek topluyorum.
Tamam.
Ben beş tane alıyorum.
Al. Anca yeter. Al al. Ben yiyecekleri topladım, gel yola çıkacağız.
bin T L'ymiş.
Planımıza göre biraz daha önden gideceğiz. Yakıtı ver, ben hemen koyup geleyim.
Al.
Tamam aldım.
Bertu.
Gel Barkın göster. Gel. Ben yakıtı koyacağım. Bir elimde silah var, diğer elimde yakıt var. Tamam koydum. Atalım gitsin. Uçak, uçak hareket et, otopilot.
Ben dümene geçiyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Bunlar Bertu. Yeni silah. M yirmi dört, M yirmi, M dört yüz on altı.
Tamam, güzel.
Tüfek.
Koruyun mu?
Hayır, onlar keskin nişancı.
Büyük bir köpek balığı. Aa, dur.
İşte.
Ahmet.
Sniper.
Ahmet Emir. Mert ikinci ve dördüncü ajan. Daha do e, ne ajan, ne toprak adamla su adam. E, şey geliyor. Bizim çimen adam, rüzgar adam ve şey adamın, çimen adam, rüzgar adam ve top, toprak, hayır kum adamın e, kötü gemileri geliyor. Mert, Ahmet Emir sen savun. Mert sen alt kontrolleri hazırla.
Bak. Yukarıdan, yukarıdan yapalım.
Gel Barkın.
Bak, ha, cebinde silah taşıyor.
Evet, ne olur ne olmaz.
Bakın. Bertu, ben bunu nasıl yapacağım?
Çıkartırsın.
Bekle, ben alayım. Bertu,
Efendim.
Kontrol paneli bozulmuş. E, yukarıda.
Bozulmuş mu?
Hayır bozulmadı. Şey anahtar lazım.
Anahtar mı?
Evet. Kontrol panelinin anahtarı lazım.
Anahtar. Bekle dur bir bakayım
Bu
sıkı
burada var mı?
açılmıyor.
tutuyorum.
Yakala! Atıyorum.
At.
Attım.
Tamam aldım.
Arkadaşlar ben burada dümeni kontrol ediyorum.
Arkadaşlar, Barkın merdivenden zor çıktığı için eli görünmüş olabilir.
Arkadaşlar ben kullanıyorum. Ahmet Emir sık geliyor.
Arkadaşlar bura Arkadaşlar bur
Tamam. Nükleer füze atıyorum ben. Bomba. Patladım.
Arkadaşlar burası bizim yatma yerimiz. Burada biz yatıyoruz.
Tamam, atlattık. Ve Türkiye'ye varıyoruz, orada Türkiye.
Burası bu hava durumu gösterme yeri. Burası da televizyon, oturma koltukları, yatak ve eşyalarımız.
Hadi aşağı gidelim. Türkiye'ye vardık. Birazdan videoyu da kapatırız. Tamam Mert, tamam. Hadi aşağı gelin.
Ben tuşunu da atıyorum ben.
Bakın birazdan videoyu kapatacağız. Gelin o yüzden. Türkiye'de vardık zaten.
Ay dikkat.
Türkiye'ye bir iniş yapalım. Ondan sonra videoyu kapatalım.
Abi. Var.
Türkiye'nin en güçlü gemisi ve uçağı burada. Bizim uçak ve gemi.
Nasıl çıkacağım ben şimdi?
Kanka bana verin kamerayı.
Barkın nasıl inecek? Ver. Ver ver.
Ver Ahmet Emir'e ver. Ver.
Barkın bana ver.
Hı. Barkın çabuk ol, kapatma.
Barkın.
Al Ahmet çabuk ol.
Barkın ver.
Barkın versene. Ben de. Tamam arkadaşlar, zar zor indirdik ama şimdi artık Türkiye'ye vardık. Silahımı da aldım, ne, ne olur ne olmaz burada. Tabanca. Mert de önümden ciddi ciddi gidiyor. Arkadan da geliyor Barkın.
Merhaba.
Ahmet Emir. Heh. Burada. Al Barkın kamerayı. Şimdi videoyu bitireceğiz, gel.
Son bir dakika.
Silahlarımızı buraya koyalım. Silah.
Silahları şuraya koyun. Ben buraya buraya koyuyorum. Ya da şöyle koyayım da burada videoyu bitirelim.
Sıkıştır.
Hadi videoyu bitiriyoruz, gelin.
Hatta hayır dokuz dakika, dokuzuncu dakika.
Hayır boş ver, şimdi bitiriyoruz.
Boş ver.
Gelin. Ahmet Emir gel ortaya.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atın, abone olun. Ee, ne hangi video, nasıl videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Belki bir de